Böyle. <laughs> Görünmedi. Böyle.
<laughs> Buralara intro diye koyayım da gör. Evet. Evet hanımlar.
Evet.
<laughs>
Bugün
Bugün yemek yapacağım.
ne yemeği?
<laughs> Daş yemeği.
Baş yemeği.
Daş kavursam bile yerim derler ya.
Un çorbası. <laughs>
Ben de sana bugün daş kavuracağım.
Hadi bakalım. Ne yapıyoruz bugün?
Beton saksı yapıyoruz.
Hadi bakalım. Malzemelerimizi say bakalım.
Malzemelerimiz: bir adet bardak.
Plastik bardak.
<laughs> Çok gerekli. Olmazsa olmaz. Bir adet bardak. Bunlar önemsiz. Bu önemli. Teşekkürler. <laughs> Silikon kalıp. Yani bunu neredeyse her yerden bulabilirsiniz artık.
İnternette özellikle çok var.
Bizde 4 farklı çeşidi var. Biraz pahalılar.
Bir kız, bir erkek.
Bunu belirtmeden edemeyeceğim. Çok para verdik.
Bir tane taş duvar görünümlü. Bir tane de dünya var burada.
Bir de un.
<laughs> Bundan yapıyorum.
<laughs> Taş tozu yapmak için un lazım. Karıştırmak için çubuk. Biz daha önce denedik, o yüzden kirli. Taş tozu. Bu su ile tepkimeye giriyor ve çok hızlı sertleşiyor. Bunu hazırlayıp harcını harç olarak direkt silikon kalıplarımızın içine dökeceğiz. Daha sonra da donmasını bekleyeceğiz ve kalıptan çıkartacağız. Ondan sonra da başka yapacaklarımız var.
Biz harcı bunlara, yani silikon kalıplara kolay dökmek için şöyle su kabı var.
Normal çiçek sulamak için su kabı.
Şöyle 1,25 litrelik.
Daha kolay dökmek için harcı, onu kullanıyoruz. Tabii sonra temizlemek çok önemli.
Buna karıştıracağız.
Ve tabii su.
Taşlaşıyor çabucak. Evet. Reklam vermeyelim.
Bir şişe su. Reklam vermeyip üstüne reklam bırakmış olmamız.
Evet, reklam vermiş olmamız.
Tamam, teşekkürler. Şimdi ilk önce harcımızı yapmakla başlıyoruz. Bu işte profesör ben olduğum için ben yapıyorum.
Evet.
<laughs> Yine bir çok bilenle bilenim geldi. Şimdi biz ölçü olarak bu bardağı kullanıyoruz ama isteyen istediği ölçüyü kullanabilir. Daha küçük yapacaksanız daha küçük şeyler de kullanabilirsiniz. Biz dördünü dolduracak şekilde yapmaya çalışacağız ki hiçbir zaman yeterli olmuyor. <laughs> Dördünü dolduracak şekilde yapmaya çalışsak bile ya az kalıyor ya çok geliyor. Şimdi şöyle bir tamamen kendi deneyimlerime dayanarak bir ölçüsü var. 2 bardak taş tozu koyuyorsak bir bardak su koyacağız. Bu böyle tam kıvamlı bir hal almasını sağlıyor. Bu sayede daha kolay bir harç elde etmiş oluyoruz. Daha kolay işlenebilir bir harç.
Ben yavaş yavaş suyu koyayım mı peki? Ama ölçerek koyacaktık, özür dilerim.
Şimdi evet.
Unuttum. 2 bardak koyduk.
2 bardak koyduk. Sence bu ne kadarına yeter? Bence şöyle yapalım. 2 bardak koyalım. 2 tanesini dolduralım. Çünkü bu 3 tanesini doldurabilir.
Tamam.
Bilmiyorum.
Bakalım bir deneyelim.
Deneyelim. Ondan sonra devam edelim.
Bir bardak su.
Eldiven giymek çok önemli. Çünkü çok pisletiyor etrafı. Özellikle taş tozu. Böyle pudramsı bir yapısı olduğu için ellerde de kalıyor. Yıkayınca çıkıyor ama yine de eldiven giyseniz çok daha temiz oluyor.
Şimdi suyu da ekledik. Böyle ufaktan bir sanki unumsu, unla suyu karıştırmışsınız gibi bir kıvamı oldu. Karıştırınca zaten tepkimeye girdiğini görüyorsunuz. Bunu iyi karıştırmak önemli çünkü bu tamamen böyle topak topak kalmaması lazım. Topak topak kaldığı zaman şeyde de silikon kalıplardan çıkarken de sıkıntı olabiliyor ya da topak topak görünebiliyor. O yüzden topak topak kalmaması lazım. Karıştır, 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 karıştır.
Karıştır yiğidim, karıştır.
Çok yardımcı oluyorsunuz bu sen.
Ama ne yapabilirim? Uzman sensin bu konuda.
Bu kadar yormayınız kendinizi.
Ben boyamada uzmanım, kusura bakma.
Bak böyle kıvamlı bir hal almaya başladı şu anda. Pudingimsi bir hal. Zaten karışmamasından anlaşılıyor. Evet, 2 bardak bayağı az oluyormuş aslına bakarsak.
Şöyle bir sallayalım birazcık şöyle. Akışkanlığı görülsün.
2 bardak az oluyormuş gördüğümüz üzere.
Biraz daha mı ekleyelim?
Ha, biz bir tanesini dolduralım. Kalıpları.
Tamam.
Ondan sonra tekrar yapalım harcı. Tekrar dolduralım. Tekrar yapalım. Tekrar dolduralım.
Tamam.
Yani bir tane kadar yapalım. Yoksa bu şey hiç bitmeyecek. Yoksa bu hiç bitmeyecek.
Tamam.
Yani <laughs> doldur yap, doldur yap. Şimdi bu artık hazır olduğuna göre, içine topak kalmadığından emin olduğumuza göre şurada bir parça görüyorum, onu alacağım.
Evet.
Tamam. Hemen ellerimi batırdım. Harika. Şimdi ilk olarak biz bu kalıpların farklı türleri var. Bizde bir tane dünya yapısı olan var. Bir tane böyle kuyu gibi görüneni var. Şu. Şöyle bir yapısı var. İçinin. Böyle kuyu gibi görünüyor açıkçası.
Taş duvar da diyorum ben.
Yani taş duvar da olabilir. Evet, tuğla tuğla. Yani en kolay yapılanları aslında bütün olarak yapılanlar. Yani bunlar. Bu ve şu. Bu dünya şeklinde.
Çok ayrıntısı olan çocuklar falan birazcık zor oluyor. Kırık çıkabiliyor.
Evet, bu dünya şeklinde. Bunlar mesela çok daha kolay yapılıyorlar ve hiçbir şekilde kalıbı kesmenize falan gerek yok. Ama şunlar çocuk ve kız şeklindeler. Kalıptan çıkarabilmek için mecburen şurasını kesmeniz gerekiyor. Zaten bunu genelde gönderen arkadaşlar işaretlemiş oluyor şöyle kesin diye. Şöyle bir T şeklinde kesik açmanız gerekiyor buraya. Ki rahat çıkabilsin kalıbın içinden, yoksa çıkmıyor. Çünkü üstü gövdesi olduğu için kafa kısmı daha büyük bunların. O yüzden mecburen kesmek zorunda kalıyorsunuz kalıbı. Zaten bittikten sonra göreceksiniz.
Anne.
Şimdi ilk olarak biz onu şu kolay dediğimizi dökelim. <laughs> En azından diğerlerinde başarısız olursak bir tanesi garanti olsun. Evet, yavaş yavaş ekleyelim.
Tamam. Tamam. Şimdi bunu kalıba ekledikten sonra taş tozunu hazırladığımız harcı bu şekilde kalıba vuruyoruz ki içindeki hava kabarcıkları yukarı çıksın. Yoksa hava kabarcıkları içinde kalırsa kalıp yani çıkaracağınız saksı, beton saksı böyle kabarcık kabarcık görünüyor. Ki biz bu işte pek başarılı değiliz. <laughs> Olamıyoruz da hiçbir zaman. Mesela bunu yaptıktan sonra üstüne fıs fısla kolonya sıkanlar var bu kabarcıkların patlaması için. O da kullanılabilir. Ama iyi bir şekilde vurursanız zaten kabarcık kalmıyor. Birinci kalıbımız tamam. Çok güzel bir yere koyduğumuz için <laughs> hareket ettiremiyorum. Şöyle arka tarafa doğru yavaşça ittirerek alalım. <laughs> Bir daha harç koyalım. Ne kadar kaldı bunun içinde? Biraz kalmış.
O yetmeyecek gibi aynen. Biraz daha koyalım, ekleyelim değil mi?
Şimdi biraz evet ekleyelim. Çubuğu tutar mısınız bu sahne?
Tabii ki.
Teşekkürler.
Asistanlık yapıyorum ben size.
Şimdi harcın üstüne tekrar ekleyeceğimiz zaman taş tozunu dikkat etmemiz gereken bir şey bu eklediğimizin topak topak kalmaması. Zaten bunu şey yapanlar bilir. Evde bastı kurabiye yapan hanım kızlar, cici kızlar bilirler.
<laughs> Ne demek oluyor? Ben mi bilmiyorum yani?
Yok canım.
Ben biliyorum bileceğimi.
Yok canım. Sözün meclisten dışarı.
Hadi hızlı ol birazcık. Bunun dışındaki şey kuruyacak.
Kurumaz o. Sen karıştırdığın sürece kurumaz.
Hayır, ondan bahsetmiyorum. Dışında şu döktüğümüz kısımdan bahsediyorum.
Bunun içinde tabii birkaç tane parça kalmış.
Evet.
<laughs> Videodan önce dikkat etmediğimiz için. Yine her şeyimizi kusursuz yapıyoruz. Evet, şimdi içinde neredeyse bir bardağa yakın kaldığı için tek bir bardak doldurdum. Ve ekliyorum. Sen bunu şimdi karıştırmaya devam et. Ben bir su daha ekleyeceğim. Ne oldu, sertleşti mi?
Evet, bayağı yoğunlaştı. Hamur gibi oldu kendisi.
İşte bu yüzden diyorum evde şey yapan cici kızlar, anneler, babaanneler bilir.
Sen bilmediğin için mi koydun?
Ben de yaptığım için biliyorum.
Ben babaannem olmadığım için bilmiyorum.
Ben anneler, babaanneler, hanım kızlar dedim.
<laughs> Ben kız değil miyim?
Bir de yakışıklı beyefendiler. <laughs>
Aman aman aman. Tortu tortu oldu. Yanlış yaptın sen. İkisini aynı anda yapacak.
Olmadı, devam. Sen karıştırmaya devam et, o çözülecek. Sen bana güven.
Biz bunun için mikser almalıydık bence.
Aslında mikserimiz olan bunu kullanırsak
Tert olur.
sen beni gırtlaklayabilirsin. <laughs> Senden önce annemler de gırtlaklayabilir, bilmiyorum. Ev eşyasında böyle bir şey kullandığım için zorunda yaşayabilirsin. Daha söylemem yetti galiba.
Evet.
Sesini kesilmesin. <laughs> Evet, şimdi ne durumda?
Biraz bak.
Bak mesela çok sıvı oldu şu anda kıvamı.
Evet, çok sıvı oldu ama içi birazcık tortu olmuş olabilir.
İstersen kamerayı yaklaştıralım bir. İçinde tortu yok. Bu tamamen fazla sıvı oldu. Mesela su fazla geldi şu anda ve kıvam düzgün değil. Bu şekilde koyarsanız da donar ama donması çok gecikiyor ve bazen mesela bu şekilde koyduğunuzda atıyorum bu çocuklu saksılarda, yani insan bedeni olan saksılarda çıkartıyorsunuz kalıptan, suratı donmuş, kulağı donmamış, kulak düşüyor pıt diye. Burnu düşüyor. O yüzden biraz üstüne ekleyeceğiz. Böyle kurabiye yapar gibi. Çok kurabiye yaparım, ondan biliyorum. Ne? Sessizliğinizi koruyorsunuz. Teşekkürler.
Dinliyorum. Ben boyama kısmında uzmanım.
Allah Allah. Bir de bunlar boyaması var tabii. Orası daha da keyifli. Yine istediğim kıvama gelmedi. Bu şey senin elindeydi ya, ondan olmuyor. <laughs>
Biraz daha ekleyeyim.
Ben yapsam kusursuz olurdu.
Biraz daha ekleyelim.
Onun tamamını alacak bu bence. Dök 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 dök. Evet. Dök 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 dök. Teşekkürler. Şimdi karıştır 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 karıştır. Karıştır karıştır. Bak şu anda puding gibi olmaya başladı yine. Burada da mesela böyle şaldır şuldur karıştırmak değil de böyle kibar ve nazik bilek hareketleriyle karıştırmak önemli.
Vay.
Böyle böyle böyle. Çünkü şapur şupur yaptığın zaman içinde yine hava kabarcığı kalıyor ve çok büyük hava kabarcıkları çıkmaya başlıyor bu sefer. Mesela şöyle yapmayacaksın. Göstermek için yaptım.
Ama üstümüze sıçrıyor.
Yok, sıçramaz. <laughs> Tamam, oldu gibi. Bu son hareket çok önemli. Böyle bir yavaş tarıyorsun. Bu çok önemli. Öyle değil mi? Bir işi profesyonel olarak yapmak gerek. Anlatabiliyor
Evet.
muyum? Tamam. Hazır olduğuna göre yine kolaya kaçıp <laughs> dünyalı saksıya dökeceğiz.
Hadi bakalım.
Asla çocuklara ve kızlara yapmayacağız burada. Bunu da böyle masaya koyacağız ki masa kirlensin. Burnum kaşındı. Bak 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 bak.
Ah ah, kıvama bak, krep gibi.
İşte bunları üstün kıraathane yetenekleri bunlar da benim. Her videoda konuşmuyorum. Konuşunca nazar değiyor.
Mahvettin. Öyle o kadar çalkalarsan hemen sil.
Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Silecek peçete getirmemişim. Teşekkürler. Şöyle yapabilirim. Bunu da bunun için iterim.
Aferin. Ama üstüme atıyorsun.
Üstüne atmadım. Masaya geldi. Sonra böyle aman da ne kadar güzel poposu varmış. Hani bebek sever gibi. Amanın da minicik yanakları varmış.
Keşke titretmesin.
Amanın da amanın. Bak bak ne kadar da güzelmiş bak. Şefkatle yaklaşıyorsunuz. Evde köp.
Alt tarafta boşluklar olunca onlara da çöküyor yani, yerleşiyor.
Evet.
Sadece hava kabarcıkları için değil.
Evet. Çok mantıklı bir şey söyledin. Teşekkür ederim.
Normalde çöküyor mesela.
Saksının içinde boşluk kalmaması için mesela azaldı gördüğünüz gibi üstten.
Aynen. Özellikle kız ve çocuk böyle.
Şimdi burada düz bir görünüm elde etmemiz için biraz daha ekliyoruz.
Fazla ayrıntı olan saksılarda çok oluyor.
Wow.
Hop. Çok mu oldu?
Şimdi çok olmadı tabii ki. Asla ben çok eklemem. Bu altı böyle oval bir saksıymış. Tamam. Tamam, bu burada kaldı.
Çok güzel.
<laughs> Gitmiyor. O zaten dondukça şimdi içine çekilecek, göreceksiniz. Üstünde böyle kalmış olması hiç önemli değil. Böyle nazikçe, kibarca kenara ve kolumuzun çarpacağı yere koyuyoruz ki çarpıp düşürelim. Şimdi bunun içinde aslında bayağı bir kaldı. Tahminime göre bir tanesini doldurur. Evinizde ya da herhangi bir yerde hayvan besliyorsanız <laughs> buna çok dikkat etmeniz gereken konulardan bir tanesi. Çünkü özellikle tüydür, kıldır bunların içine girdiği zaman çıkmıyor hiçbir şekilde. <laughs> Yani harçla birlikte içine girdiği zaman çıkmıyor. O yüzden mümkün olunca dikkat etmeniz lazım. Bizim evde köpek olduğu için.
Bunları başka sefer de yapabiliriz aslında.
Ne?
Bunları başka sefer de yapabiliriz.
Nasıl yani?
Kızla çocuğu.
Yok, şimdi yapalım ya.
Tamam.
Şimdi bunları kestiğimiz için buradan akıyor haliyle sıvı olduğu için. Böyle sıkı bir şekilde bağlamamız lazım. Ki bağlamamıza rağmen akarsa da
Geçmiş olsun.
geçmişler olsun. Eldivenim delindi galiba benim. Ben ameliyata devam edemeyeceğim doktor. Böyle sıkıyoruz. Sıkamıyoruz. Çok da sıkmamak lazım çünkü <laughs> böyle <laughs> acayip vücutlu olabiliyorlar. Fazla sıktığımız zaman. Biraz daha böyle Biraz daha şöyle sıkacağız. Tamam. Sıkacağız. Sıkamıyorum. Takamıyorum. Evet böyle. Bu iş böyle yapılır.
Tebrikler.
Yapıyorsanız kendinize bağlayacaksınız. Bu işine bağlılığını göstermek. Anladın?
Benimki çok sıkı olmadı.
Bu arandaki bağı gösteriyorsun burada.
Ya da oldu. Farkındayım.
Anlıyor musun beni?
Hı hı. Anlıyorum.
Hadi bakalım bunları da açalım. Onunla ilgili çok şüphelerim var.
Bunları açmamız için öncelikle bekleyelim mi biraz daha onu acaba? Bunun için makas lazım ama ip neyse üstten çıkar.
O çıkmaz mı lastikleri ya?
Çıkar çıkar.
Şöyle göstereyim. Şurada kafası var. Gövdesi de şurası. Bu olmuş gibi duruyor.
Hadi bakalım yavaş yavaş.
Kibar davranırsak çıkacak gibi. Evet, bir erkek oğlumuz oldu.
Aa, evet güzel bir şey çıktı. Bir oğlumuz doğdu evet.
<laughs> Ama burnunda mesela hava kabarcığı kalmış. Olsun. Bizim de acemilik dönemlerimiz sonuçta. Biraz böyle çevirerek kibarca ve dırıdıdıdıdı minik bir biblomuz olmuş oldu. Biraz burnu böyle noktamsı kalmış ama çok fark edilmiyor. Yani gayet hoş duruyor bence. Şöyle göstereyim. Bunun boyama videosunu da çekeceğiz. Bir sonraki videomuz bunun boyama videosu olacak.
Şöyle bakalım gibi.
Buna hala sabun kokuyor. <laughs>
Evet. Ben de şimdi kızı açıyorum.
Olacak. Tutmazlar ne olacak?
Evet şu an kızı açıyoruz. Açabilirsek.
Yardımcı olayım. <laughs> Doğuyor, doğuyor. <laughs>
Evet. Kızımızı doğur diyoruz. Sakince. <laughs> Evet. Nur topu gibi bir kızımız oldu.
Yavaş ve dikkatli lütfen. Tamam.
Evet. Kızımız doğdu. Hem de çok güzel bir kızımız oldu. Yüzünde hiçbir sıkıntı yok.
Evet, yüzü gerçekten kusursuz oldu.
Evet.
Bir tek şu kafasının arkasında minik bir şey oldu. O da bu ek yerini düzgün yapamadığımız için.
Gösterelim. Şurada normalde bir boşluk oluyordu aslında ama.
İşte ek yerini düzgün kapatamadığımız için şu silikon kalıbın. O yüzden orası öyle göründü ama boyayınca güzel görünecektir zaten. Sıkıntı yok.
Evet, boyayınca hiçbir sıkıntı olmuyor. Aslında böyle kalınca da bir sıkıntı olmuyor. Çok hoş duruyorlar.
Ya zaten bunlar biraz heykelcik gibi durdukları için yani böyle bir yerlerine kopmuş olması daha eski bir görünüm katıyor. Biz de biraz retro şeyleri sevdiğimiz için hoşumuza gidiyor açıkçası.
Evet, çok hoş duruyorlar.
Tamam, genel olarak hepsini şöyle bir koyalım yan yana. Yani şunun kırık olmuş olması bile bizim bayağı hoşumuza gitti.
Hoşumuza gitti. Evet, hoş duruyor aslında.
Şöyle koysam alacak mı?
Şöyle yaklaştıralım hatta biraz da.
Bu önceki yaptıklarımızdan tabii ki. Bence bunu buradan al.
<laughs> Tamam.
Şöyle <laughs> dursun. Hoş duruyor böyle.
Tamam, bu videomuz.
Bu şekilde zaten 5'e 5'lik saksılara da istediğiniz bitkiyi oturtup kullanabilirsiniz.
Evet, minik ufak 5'e 5 saksılar tam üstüne oturuyor. Bir sonraki videoda onu da göstereceğiz. Bu silikon kalıplar zaten tam olarak o saksılara göre yapılmış kalıplar. O yüzden ufak sukulentler veya kaktüsler falan içinde çok güzel görünüyorlar. Özellikle bunlara saç gibi göründüğü için çok güzel bir hava katıyor. Bir sonraki videolarda sukulent dikimi de yapacağız. Bunların boyamasını da yapacağız.
Evet.
Bunlarda sukulente nasıl bakacağınızı da anlatacağız. O zaman bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup destek olursanız ve videoyu beğenirseniz <laughs> çok seviniriz.
Beğenirseniz evet.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.